Başkalarının benim hakkımda ne düşündüğünü nasıl umursamaz hale gelebilirim? Öylece hiç takmamayı nasıl başarabilirim? Böyle bir arkadaşım var. O diğerlerinin ne dediğini hiç umursamıyor. Kendi dünyasında yaşıyor. Ben de böyle olmak istiyorum. Sevgili okurum, size acı bir gerçeği söyleyeceğim. Ama yine de söyleyeceğim. Başkaları sizin hakkınızda düşünmüyor. Hiç onların da sizi umursadığı yok. Bu kötü olduğunuzdan değil, insanların yüzde doksan dokuzu sadece kendini düşünür. Birinin sokakta yürüyüp senin ceketini tartıştığını mı düşünüyorsun? Hayır, yürüyor ve aklından şunlar geçiyor. Karnım gözüküyor mu? Acaba bana baktı mı? Tavuk almayı unutmamak lazım. Birinin gerçekten sana takılıp kalabileceği tek durum, onda bir şey tetiklediğindir. Kıskançlık, korku, kırgınlık ya da senin gibi olma arzusu. Ama yine de seni sadece birkaç saniye düşünüp yine kendine dönecektir. Şimdi asıl soru, herkesin umursamadığı bir dünyada ne yapmalı? Sadece yakınlarınız ve aileniz sizi gerçekten önemsiyor. O da bazen. Kimse sizi büyüteç altındaymış gibi izlemiyorken nasıl yaşayacaksınız? Aslında kolay değil mi? Dişinizle dişiyorsunuz. Arkadaşım gibi olmak istiyorum. Umursamayıp kendi dünyamda yaşamak. Peki hiç gerçekten kendi dünyanızda oldunuz mu? Yoksa tüm hayatınız başkalarının jüriliğini yaptığı bir aynanın içinde mi geçiyor? Başkalarının fikirlerinden korkmayı bırakmak küstahlıkla ilgili değil. Bu bir özgürlük meselesi. O yüzden size tavsiyem, umursamamayı öğrenmeyin. Kendinize hayatınızın en önemli izleyicisiymişsiniz gibi özen göstermeyi öğrenin. Çünkü spoiler veriyorum, öyle zaten.